<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Half-Life'ın diğer olan şeyine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Observe how they fight on below. Heedless of our
Tamam abi, en son burada kalmıştık.
The strawberry music. We must not forget the gravity of our errand to heal the Alyx.
Sen şuna elektriği ver abi. Tamam abi, sen ver şuna elektriği. Tamam, elektriği verdi o. Burası açılsın. Biz hemen bu sefer facecam'i buraya aldım çünkü silah görünmüyor burada. Sıkıntı oluyor çünkü.
The poignant scene. An eternity is your close. It brings
Bunları alalım abi.
is lofty.
O pompalıyı aldık. Biri gelecek şimdi. Oo.
Ah, the ancient.
Oha. Orası çocuğundan kaçacağız işte.
Retrieving the extract may not be unchallenging.
Biraz hızlı bir şekilde speedrun şeklinde oynayacağım. Hemen hızlı bir şekilde.
The Guardian's presence guarantees an end of larval clusters. They are commonly posted near the young.
Gelmiyor mu? Geldi. Abi oyunu bu arada bug'a sokmamamız lazım. Bug'a sokarsak sıkıntı abi derken şurada da var bir tane.
The grubs are nothing if not succulent.
Evet. Öyleymiş abi. Hemen hızlı bir şekilde speedrun şeklinde oynuyoruz işte. <clears throat> Hemen hızlı bir şekilde oynayalım. Zaten fazla da izlenmedi Half-Life zaten. Biraz üzdü beni ama idare eder. Fazla izlenmedi ama Half-Life yani idare eder diye düşünüyorum. Geldik. Şimdi bu oyun niye kastı lan bu kadar? Geliyorum abi, o da evet geliyor.
The wind from below bears the scent of extract. The stuff we seek lies at the bottom of this pit.
Ne yapmam gerekiyor? Benim miyim?
This shaft connects to the chamber above, where my kin sustain the Alyx.
Ha, oraya mı atlayacağız?
Brave! When you reach the lower chamber, you must find a way to summon me. Remember, do not kill the Guardian, or the extract will be ruined.
Yok, bu tarafa doğru döndürüyor zaten.
Şu aradan gireceğiz abi. Hop. Şurada bir iskelet var. Hop, iskeleti de fırlatayım abi. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şuraya doğru gidelim abi. Ay anasını, ekrana kod GPT geldi yani. <clears throat> Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. İnşallah açar sonra ya. Ya abicim var ya. Ha, öyle şükür. Şimdi o hıyartoya denk geleceğiz de biz. Hem de ne denk geleceğiz ona. Oo, düştü suyun içine. Şurayı şeyle yapmam gerekiyor. Çıktık. Bakın gidiyor. Ha, ben nerede? Bir yerden gidiyorduk biz ama. Ha, şurada. Sıkıntı o değil de sıkıntı şu. Olduk. Ha, oradan gidiş yok mu? Ha, ben bunu biliyorum. O yüzden burada bir save almak lazım aslında. Sonra şu alt tarafa ben bir save alayım ya da şuraya alalım save bir saniye. Şöyle. Evet, buraya alayım abi ben save output diyelim. Tam buraya alalım abi save'imizi. Çünkü bu hıyarto buraya koşacak. Şimdi koştuktan koşsun abi. Görüyor bizi, hemen koşuyor koşuyor bize. Evet, bayağı sıkıntı, yine baskın yedik odaya. Nerede o piç? Ne görebilsek o piçi. Oo.
Evet abi direkt ben de arkasından gideceğim onun. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Canımın anasını sikti bıraktı. Canımın anasını sikti bıraktı. Allah canımın bitirdi. Abi bu ağız ne böyle? Şimdi ben nasıl çıkacağım? Burada sıkıntı o. Nereden geliyor? Buradan geliyorsa abi biz buradan gideceğiz. O buradan geliyorsa biz de buradan gideceğiz. Burada bir delik bulmamız gerekiyor. Delik, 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 delik. Girdik bir yere yine. Abi bayağı bir sıkıntı bu ya. Şu an ben nereye geldim onu da bilmiyorum anasını. Hı. Ananı sikeyim. Atla atla amın canımı sikti bıraktı. Bu çocuğu ya. <clears throat> Can man bırakmadı bende. Şimdi şuradan bir yapmam.
I sense the Freeman down below. Activate the elevator that we may reconvene.
Hı. Ya abicim mal mısın ya? <laughs> Allah Allah al da ver bakayım onu. Ver bakayım Akto. Evet, bunu buraya takıyoruz abi. Yapıyoruz ve asansör çalışıyor arkadaşlar. Oo bak burası iyi mi? Hop. Geliyor herhalde oraya doğru.
I descend.
Ha, şimdi geliyormuş. Tuşa basmamışız ki.
Abide a moment longer, Freeman, that we may proceed together.
Freeman has done his task magnificently. The scent of ripe perfection beckons.
Ha, çıkıyoruz ya.
Follow, Freeman, while I track it to the source. You have done the hardest work, emitting entrance to this chamber. Truly, the life of Alyx Vance is in able hands.
Nereye gidiyoruz?
Forward.
Şuradan bir taş alması gerekiyor herhalde. Şurada şu.
Ah, such quantities of larvae, such a heady aroma. Tur, langer, chalacher, gong, gong. Ah, excellent. A bounty of larval extract. This should only take a moment. Secretions of the finest quality. Let us return now to the Alyx Vance.
Alex'i kurtaracağız. Gel.
Truly, well done. You bear some traits we thought innate to Fortikind. Antlion husbandry was once our ancestral practice. The creatures exude many valuable compounds, but the extract is the most prized by far. It dissolves the false veils that divide the quintessence. All this you shall witness when
Alex'in yanına doğru gidiyoruz. Kurtaracağız onu bakalım. <clears throat> Elim terledi lan.
No pulse. Her heart has stopped. She ebbs. If we lose her, we lose all.
Evet geldik.
Behold the extra miraculous secretion. Make haste. Join now as we imbibe the extract. Yes. A human is needed. Agreed. Join us, Freeman. We weave the Freeman's life with hers. Yes, there is a quickening. Oh, Swarto, this bond between you.
Dr. Freeman. I realize this moment may not be the most convenient for a heart-to-heart, but I had to wait until your friends were otherwise occupied.
Evet, G-Man geldi.
There was a time they cared nothing for Miss Vance, when their only experience of humanity was a crowbar coming at them down a steel corridor. When I plucked her from Black Mesa, <laughs> I acted in the face of objections that she was a mere child and of no practical use to anyone.
<clears throat> İnşallah sesim çıkıyordur güzel.
I have learned to ignore such naysayers when quelling them was out of the question. Still, I am not one to squander my investments, and I remain confident she was worth far more than the initial appraisal.
Bir şeyler diyor, anlamıyorum.
That's why I must now extract from you some small repayment owed for your own survival. See her safely to White Forest, Dr. Freeman. I wish I could do more than keep an eye on you, but I have agreed to abide by certain restrictions. Well, now listen carefully, my dear. When you see your father, relay these words. Prepare for unforeseen consequences.
Evet.
She stirs. Her vortal form has regained integrity. We have an immeasurable loss.
Evet ve en sonunda iyileştirmeyi başardık.
Oh, God.
Lie still.
Oh. Oh, my God. I thought for sure I was dead.
The Combine hunters caused traumatic injury.
A hunter. So that's what it was.
We knit shattered bone and restored circulatory integrity. Yet it was a free man who retrieved her vortessence.
Yeah, that's Gordon. How long have I been out?
A matter of hours.
Hours. We've got to get moving.
A moment longer.
But we have to get to White Forest. It's vital.
No fear. We will put you on the right road. Now, try carefully to rise.
Ama adam burasında da el var.
Whoa. I don't know what you did, but I have a feeling I'm lucky to be here.
Come then. I will get you on the path to White Forest.
Come on, Gordon. Next to me.
We will continue our hunt for advisors.
Neyse en iyisi ben videoyu burada son bulayım. Yine devam ederiz yine şeyden Half-Life'a yine devam ederiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.